Maşallah.
Maşallah, maşallah.
Şöyle.
Dünyalar tatlısı.
Allah razı olsun.
Dünyalar tatlısı maşallah.
Lütfen. Çok selamlar getirdim.
Nura bak, nura bak. Estağfurullah, estağfurullah, estağfurullah.
Sizin nurunuz efendim. Sizin. Buyurun. Bizim hediyemiz bu.
Estağfurullah. Buyurun. Buyurun şeyhim, buyurun. Şeref verdiniz, nur verdiniz.
Allah razı olsun. Kardeşlerimiz teşekkür ediyor çok Japonya'da. Yine yine gelsinler diyorlar. Hep doğrusu yani.
Allah ömrünü uzun etsin.
Camilerimiz, şeylerimiz.
Allah ömrünü uzun etsin. Allah başımızdan eksik etmesin.
Allah razı olsun. Sizin hizmetlerinize biz yetişemeyiz. Dua ediyoruz. Siz herkesi davet edebiliyorsunuz.
Maşallah, maşallah, maşallah.
Peygamberimizin şeyi.
Himmetinizle, himmetinizle, duanızla.
Estağfurullah, estağfurullah.
Maşallah.
Orada bize söylettirip bir şeyler de yazdılar. Şöyle duaya vesile inşallah bunlar.
Maşallah, maşallah. Maşallah. Şeyhimizin.
Efendim, buyurun.
Evet. Onları da bir tane bize bir mikrofon ayarlayalım bakalım. Şeyhimizi görünce maşallah bizi cezbe oluştu.
Müsaadenizle. Estağfurullah. İzin verirseniz bunlara da birer tane.
Gençlere birer tane dağıtalım hocam.
Bu Efendimizin lisanıyla cennet anahtarı.
İnşallah.
9 dilde.
Maşallah, maşallah.
Baktınız değil mi?
Maşallah, maşallah. 9 dilde.
Evet.
Bak şeyhimizin güzel bir şeyi var. Her önüne gelene la ilahe illallah Muhammed Resulullah dedirtiyor. Mesela Alman'a dedirtiyor, Japon'a dedirtiyor, Bulgar'a, herkese dedirtiyor. Öyle bir güzel yönü var. Onlar da çok hoşuna gidiyor. Ezberlettiriyor, söylettiriyor sürekli. Bir daha söyle diyor. La ilahe illallah Muhammed Resulullah. Japonlar, İngilizler, <laughs> Fransızlar.
Arapça, İngilizce one goal, all problem finish diyorum.
<laughs> Maşallah.
Anlıyorlar öyle.
Allah başımızdan eksik etmesin.
Estağfurullah efendim. Teşekkür ediyoruz.
Allah nurunu artırsın.
Allah razı olsun. Amin.
Allah her türlü iyiliği, güzelliği üzerinize nasip etsin inşallah.
Ben amin, amin, amin.
İnsan geçti.
Hizmetiniz çok büyük. Ben hemen acele istiyorum Japonya'ya kardeşlerimiz. Ben bazı isimler yazdırdım değil mi size? Bizimle gelenlere. Orada Uska Camii Şerifi, bizim İslamic Center, Tokyo Camimiz. 20 sene evvele kadar iki camiydi efendim. Şimdi 400'ü fazla. Yani bu kadar yerde cami yaptığımız var.
Maşallah.
Şeylerin, işçilerin odalarına namazım, yatsı namazım ne yapalım şimdi? Yatsı vakti oldu.
400.
Ne, sizin odanızı cami yapalım, burada namaz kılalım diyoruz. Kılıyoruz orada bir namaz. Ondan sonra bir daha başka bir yere gidiyoruz.
Orada da cami oluyor.
Orada bir daha, orada bir gecede 5 cami, 6 cami yaptık. Deli olursa bu kadar olur artık.
Estağfurullah. <laughs> Estağfurullah. Allah yolunda bir mümine deli denmedikten sonra zaten o imanı kamil olmaz diyor. Mana aleminde gerçek müminin hali o inşallah.
Estağfurullah.
Maşallah.
Emredin biz yapalım.
Estağfurullah.
Geziyoruz. Ben talebe olarak talebeyim.
Estağfurullah. Estağfurullah.
Her yere gidiyorum, talebeyim.
Bak görüyor musun tevazusunu, güzelliğini?
Sağ
Maşallah. Hepimiz emrinizdeyiz. Hepiniz.
ol.
Allah emrinizi yerine getirmeyi bizlere nasip etsin.
Sağ ol.
İnşallah. Ne güzel konular maşallah.
Demek öyle gece gece gündüz böyle
Maşallah bak.
Hazreti Ömer Efendimizin buyurduğu gibi gündüz uyursam insanlar helak olur. Gece uyursam ben helak olurum.
Allah Allah.
Japonya'da ilk gittiğimizde böyle bir Arap, üç Pakistanlı, bir de fakir yatsıdan sonra konuşuyoruz.
Maşallah.
Edepli insanlar. Efendi Hazretleri yani
Bir şey resim çekebilirsiniz istiyorsun. Şimdi.
şeyi söylüyorlar yani. Ey Müslüman, neden bize İslam'ın nurunu getirmeye neden geciktirdiniz? Bu söze çok ağladım.
Maşallah. Maşallah.
Neden geciktirdiniz? Neredeydiniz? Komşularımıza bizden çok evvel geldiniz. Çin'e sahabeler zamanında malum İslam.
Maşallah. Ta sahabe dönemi maşallah.
Filipinler, Taylandlar, Singapurlar daha da ziyade yaparak bazıları da Arapça da öğrenmişler.
Maşallah.
Nahnu lesna beşer. Biz insan değil miyiz?
Maşallah. Maşallah canım benim.
Biz İslam değil miyiz?
Maşallah. <laughs> Maşallah.
Biz Endonezya, Malezya, Brunei İslam devleti yaptınız da bize getirmediniz.
Hay benim aslanım hay. Hay benim aslanım hay. Maşallah. Maşallah.
Sizi dinleyelim, emredin biz yapalım.
Estağfurullah. Biz ayağınızın tozuyuz biz sizin. Biz neyiz biz?
Estağfurullah efendim, estağfurullah.
Maşallah.
Çok seviyorum Allah rızası için.
Allah razı olsun. Biz sizin köleniziz.
Bize kardeşlerimiz öyle söyleyince aman dedim, ben davet ettim, orada bulunamadım.
İnşallah.
Ona üzülüyorum bir taraftan. Geldiler, çok istifade ettik, kitaplarını okuyoruz diyorlar.
Maşallah.
Japonya'daki kardeşlerim.
Hocamızdaki şu ahlak güzelliğini görüyor musunuz? Tevazuyu, insancılığı, çalışkanlığını bak bu yaşında bütün dünyayı inletiyor.
Estağfurullah.
Japonya'ya gidiyor, oraya gidiyor, buraya 5 dakika oturmuyor.
Estağfurullah. Estağfurullah.
Şeyh Nazım hocamızı da çok sever. Geçenlerde ziyaretine gitti Şeyh Nazım hocamızın maşallah.
Evet, Cenab-ı ya.
Kabrine ziyarete gitti maşallah.
Şeyhinin elini de öpmek nasip olmuştu efendim.
Ha maşallah.
<laughs> Ya Abdullah Dağıstan'ı Şam-ı Şerif'te.
Maşallah. Ha maşallah. Hem de şeyhinin Dağıstani Hazretlerinin.
Yani Abdullah Dağıstani.
Maşallah. Hocamız eski Osmanlı alimlerden. Osmanlı şeyi öyle kalmadı yani maşallah. Bak herkes seviyor görüyor musun? Kitabında, şu kitabında Allah'ın rızasını nasıl kazanır gösteriyor musun?
İsterseniz affedersiniz, şunu birisi okursa eğer, ben kendim de dinlemeyi seviyorum, affedersiniz.
Estağfurullah. <laughs> Severim ben seni.
<laughs> Biraz metin diyorum ya.
<laughs> Estağfurullah, estağfurullah. Gel buraya yüksek sesle oku bakayım şöyle güzel güzel hocamızın bu kısımdaki yazısını.
Bunu fotokopi yapsınlar, herkese versinler.
Tamam.
Şurada da şeyi var, telefon numarası, oradan isteyebilirler arzu edenler.
Evet. Onu güzelce.
Ben hiçbir şey yazamadım efendim. Allah Teala Hazretleri bana üç şey ikram etti. Dinlemek. Uzak uzak yerlere de dinlemek için giderim. Küçüklükten, çocukluktan.
Maşallah.
Dinlemek bir, gezmek iki, söylemek üç.
Maşallah, maşallah, maşallah.
<laughs> Okumaktan filan da mahrum yani fazla.
Maşallah. Canım benim maşallah.
Yani
Yüksek sesle oku, evet ya.
Nimetullah Hocaefendi mütevazi ve samimi kişiliğiyle etrafına pozitif enerji yaymaya devam etmektedir. Nice insanlar vardır ki günah ortamlarındayken samimi bir el uzatılmayı bekler. Nimetullah Hocaefendi bir yandan kötü alışkanlıkları bırakarak hidayete ulaşan ve mescitlere koşan insanlara kucak açarken bir yandan da ateist, Hristiyan, Yahudi, Budist ve putperestlere La ilahe illallah diyerek mutluluğa ulaşın sözleriyle kutsal davetine devam etmektedir.
orasında La ilahe illallah Muhammedur Resulullah yazan biraz noksan olmuş. La ilahe illallah Muhammedur Resulullah.
Bir daha söyle yavrum, baştan söyle, evet.
La ilahe illallah. Nimetullah Hocaefendi bir yandan kötü alışkanlıkları bırakarak hidayete ulaşan ve mescitlere koşan insanlara kucak açarken bir yandan da ateist, Hristiyan, Yahudi, Budist ve putperestlere La ilahe illallah Muhammeden Resulullah diyerek mutluluğa ulaşın sözleriyle kutsal davetine devam etmektedir. Şu anda Japonya'da İslam'ı anlatmaktadır. Binlerce kişiyi İslam ile tanıştırmış, hizmet insanının ibretlik hayat hikayesini ve sohbetlerini ilgiyle bu kitapta
Elhamdülillah.
Elhamdülillah. O soğutucuyu kapatın yavrum. Ya Japonya'ya hakikaten hiç kimse gitmiyordu. Oradaki insanlar işte Shinto dini, şu bu falan bomboşlar. Nimetullah Hoca oraya, hocamız oraya gidince oraya bir nur ışık geldi. Gayet güzel oraya bir cami yapıldı Tokyo'da. Maşallah. O şeyhimizin himmetiyle.
Evvelki yapılmış camiyi yeniledik.
Evet. Ha, yenilediniz.
Yoksa şeyler, Tatar kardeşlerimiz oraya gidince Kazan'dan hükümete demişler biz Müslümanız, bize bir yer verin, cami yapacağız.
Ha, ta o zamanlar, evet.
Bir de çocuklarımız için okul yeri. Hükümet verdi yani. Japonya hükümeti verdi.
Maşallah.
Oradaki kardeşlerimiz, Tatar kardeşlerimiz yaptılar.
Elhamdülillah.
Diyanetimizle beraber yeniledik.
Çok güzel. Çok güzel.
Biz de para topladık yani. Beni de gezdiriyorlar, sakalımı gösteriyorlar.
Maşallah. <laughs> Maşallah.
Ben para istemesini bilmem, harcamasını hiç bilmem.
Nur, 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 nur.
<laughs>
Maşallah nur. <laughs> Maşallah. Allah sizlerle dünyayı güzelleştiriyor. Cennette Allah kardeş etsin. Cennet sofralarında.
Amin.
Ya maşallah bakın bu yaşta maşallah.
Tamam.
Ki genç hocamız daha maşallah.
Geceli gündüzlü. Bak gece vakit bu vakit. Şimdi oraya oradan oraya gidiyor. Sabah başka yerde, akşam başka yerde. Bir başka ülkeye gidiyor, bir başka ülkeye gidiyor, bir başka ülkeye gidiyor. Maşallah sürekli tebliğ halinde. Elhamdülillah. Kısa ve özlü. Ya adam mesela ben gördüm hocamızın filmlerinde var öyle. Kısa mesela bir Japon bir şeye karşı bir şey söyleyecek diyor. <laughs> La ilahe illallah Muhammed Resulullah diyeceksin diyor. Diyor hakikaten hoşuna gidiyor. Tekrar sonra araştırıyor. Sonra hakikaten de Müslüman oluyor. Merak ettiği için ilk defa duyuyor çünkü hiç duymamış davet. Yani hiç mesela hocamız diyor ya hiç davet gelmiyor diyor. Adamlar sitem ediyorlar yani bize niye hakikaten önceden söylemedi.
Edepli insanlar.
Değil mi? Maşallah.
Tarikat edebi gibi.
Maşallah.
Bir de şey yani evet kelimesi hay.
Hmm.
Hay, hay. İlk gittiğimde böyle profesör rektörle konuşuyor. Üniversiteye gireceğiz.
Hmm.
Adam telefonda hay, hay Pakistan. Ben de gittim yanına. Hay, hay. <laughs> Böyle.
Maşallah.
Evet kelimeleri hay.
Hmm.
Birbirlerine selamları da tamamen böyle ruku. Evet.
Aa, maşallah.
Ben diyorum siz bizim namazımızın yarısını kılıyorsunuz. Allah'ımızı da zikrediyorsunuz. Bir kelime tevhid kaldı.
<laughs> Maşallah.
Onu da söyleyeyim Müslüman.
Hay ismini zikrediyorlar tabii Cenab-ı Allah. Maşallah. <laughs> Maşallah. Allah güzellik versin, iyilik versin, bereket versin, yolunuzu açsın.
Amin.
Rabbimiz sizleri hastalıklardan korusun, uzun ömür versin.
Amin. Amin. Amin.
Cennet nuru versin.
Amin.
Allah cihatınızda size de bizlere de yardımcı olsun Cenab-ı Allah.
Sizin duanız kabul. Amin.
İnşallah Cenab-ı Allah İttihat-ı İslam'ı, Müslümanların birleşmesini göstertir Rabbimiz.
Amin. Amin.
İnşallah Hazreti Mehdi'ye kavuşturur.
Amin.
İsa Mesih'e kavuşturur. Cenab-ı Allah bizleri enaniyetten, kibirden, azametten korusun. Sizler gibi böyle mütevazi, güzel huylu insanlar olmamızı Allah nasip etsin.
Amin. Amin. Estağfurullah.
Şeyhimizi bugün yormayalım. Bugünlük bu kadar kafi inşallah. Ama yine de bir diyeceği vardır.
İstersen bir kelime.
Estağfurullah, buyurun.
Bu dinler toplantısı oluyor.
Hmm.
Ezan okuyoruz. 2 rekat namaz kılıyoruz.
Hmm.
Herkes kendi dinini gösteriyor, şey yapıyor. Sonunda ben diyorum ki bir kelime var. 5 kere söylerseniz her sıkıntıdan kurtulacaksınız. Böyle cehri zikir gibi. Böyle La ilahe illallah Muhammed Resulullah 5 kere 10 kere söylüyor. Bizim de Müslümanlar var beraber. Onlar da hepsi söylüyor.
Hmm.
Ondan sonra da özür diliyorum. Programınızdan ziyade yaptığımız için özür dilerim. Yok, en iyisi bu tevhid olur diyorlar. Hepsi birden.
Maşallah.
Hepsi birden söylüyor, söyleyince all men Muhammed, all women Fatıma diyorum. Hepsi el çırparak kabul ediyor. Ondan sonra buyurduğunuz gibi geliyorlar, okuyorlar, kitaplar veriyoruz.
Maşallah.
Başka bir defa da şey, son günlerde ben sizi dinlemek istiyorum biraz. Yani onu bir şey söyleyeyim.
Estağfurullah. Estağfurullah.
Son 600-700 kişi dinler toplantısı. Aralarında konuşuyorlar. Benim sözüm onlara dozo, domo, 2-3 kelime, 3-5, buyurun efendim, teşekkür ederim.
Hmm.
Şey. En son olarak bir şey buldum. Bir kelime oradakiler öğrettiler. Oma mori.
Hmm.
Oma mori. Bu sizi kurtaracak demek onların sözleriyle.
Ha maşallah o mu?
Oma mori.
Maşallah.
Böyle oma mori. Oma mori. Bu son toplantıda aralarında konuşuyorlar. Dedim efendi ne konuşuyor bu mübarek insanlar? Ne?
Hmm.
Velakat kerremna beni Adem. Malum ihsanınız efendim. Beni Adem evlatları mükerrem.
Maşallah.
İyi insanlar. Allahu Ekber. Aralarında diyorlar ki yahu bizim hiç mi aklımız yok? Bizim dinimizde 2000 ilah var. Başka bir din daha var. Orada 5000 ilah var. 10.000 ilah var. Bir İslam varmış. İslam'da ilah bir taneymiş. Bir tane Allah. Bir Allah'ı razı etmek, 2000 Allah'ı razı etmekten daha kolay. 2000 ilahı <laughs> razı etmektense 1000 şeydi. Hepsi birden. Öyleyse buyurun. La ilahe illallah Muhammed Resulullah.
Maşallah.
Hepsi Müslüman oluyor.
Canım benim. Canım benim maşallah.
Ben dinleyeyim sizi. Hiç konuşmayacağım.
<laughs> Severim ben seni.
<laughs> Rica ederim, rica ederim.
Severim ben seni. <laughs> Severim ben seni.
Buyurun. Biraz dinleyin.
Maşallah, estağfurullah. Hakikaten şimdi La ilahe illallah Muhammed Resulullah dediklerinde kalplerinde ferahlık oluyordur o anda. O onları şaşırtıyordur. Şimdi Nimetullah hocamız diyor ki bak bak La ilahe illallah Muhammed Resulullah dersen işin rast gelir diyor. Hakikaten bir bereket oluyor hayatında. Onu gördüğünde yani orada bir harika olduğunu anladığı için İslam'a yaklaşıyor da olabilirler. Yani çünkü hemen o anda bir ferahlık oluyordur. Çünkü hocam diyor ki bak sen bunu dediğinde ferahlayacaksın diyor. Ya adam bunu görüyor ve işlerinde rast gidecek diyor. <laughs> Onu da görüyor. Bir de Japonlar hakikaten hocamız dedi ki bak tarikat terbiyesi var diyor. Çok güzel vurguladı ondan. Yani mesela bu nefis bir ifade tarzı. Tarikat adabı ve edebi var hakikaten. Çok saygılılar. Her şeyde mesela temizlikte, nezakette, teşekkür etmekte, oturma, kalkma, değil mi hocam? Yeme, içme, her şeyde bir tarikat terbiyesi almış gibiler. Şeyhimiz de böyle konuşunca olağanüstü etkili oluyor maşallah. Ama nuru çok etkiliyor bence.
Estağfurullah.
Tabii yani çünkü bir olağanüstülük var.
Sizin
İnsan alışık değil. Mesela hep zulümatlı insanlar görüyorlar, karanlık insanlar görüyorlar. Ama bir de çok candan ya. Çok samimi, sevecen, mütevazi. Ona da alışık değil. Çünkü alim oluyor ama enaniyetli. Ekabir yani mesela. Büyük. Bak şeyhimiz toprak gibi.
Estağfurullah.
Son derece mütevazi.
En cahile bile tabi olan, en cahili bile dinleyen, ondan ilim almak isteyen, feyiz almak isteyen bir insan. O yönüyle Cenab-ı Allah ona yardım ediyor. Bakın hem bereket veriyor, hem sağlık veriyor, hem güzel uzun ömür veriyor. Hem yolunu, işlerini kolaylaştırıyor. O pervaneyi yavrum durdursana. Ha, tamam. Tamam. İslam'ın özünde olanı yapıyor hocamız. Bak detaya girmiyor. Mesela bazı hoca efendiler var, ukalalık yapıyor. İlmini göstertme, ilim gösterse. Ya halk bilir öyle şeyleri. Şu kitabın şuna yazar diyor, ilim gösterse. Hocamda öyle bir şey yok. Onun da tevazusunu gösteriyor.
Estağfurullah.
Nazarıyla, mesela nazarı çok güzel maşallah. Nuruyla, samimiyetiyle, tevazusuyla İslam'ın özünü göstertiyor. Temizliğiyle. Baktım mı adam konuyu anlıyor. Öbür türlü İslam anlatmaya kalkıyor adam. Adam abondene oluyor. Hocam hiç uzatmıyor. Kolaylaştırıyor. Mesela git elini yüzünü yıka diyor. Kolunu yıka. Gel hemen burada 5 dakika bir namazını kıl diyor. Yani adamı zora sokmuyor. Hep kolaylaştırıcı. Hep sevgi yönüne yaklaşıyor. Hep mesela onore ediyor. Gönüllerini oluyor. Mesela sen Budistsin, sen Şintosun, sen müşriksin öyle demiyor. Sevecen böyle Allah'ın yarattığı kul olarak onu görüyor. O yüzden Cenab-ı Allah şeyhimize güzel bir bereket veriyor. Şeyh Nazmi Hocam'da da vardır o.
Evet. Mübarek.
O güzellik, evet. O dünya tatlısı, o da öyle mütevazı şekerdir. Evet, o da görünümünü etkiledi. Fakat Nimetullah Hocamız bir de en hayati noktalara gidiyor. Mesela en putperestlerin en yaygın olduğu, puta tapıcılığın en yaygın olduğu yerlerde gidip İslam anlatıyor. Mesela diyor bak 2000, doğru yani orada öyle. 2000, 5000, 10.000 ilahları var, 20.000 ilahları var. Adam oradaki mantıksızlığı bir anda göremiyor ama mesela metafizik bir görünümü olduğu için hocamızın, mesela olağanüstü bir görünümü olduğu için.
Sağ ol. Rica ederim. Sağ ol.
Ya bunda bir şey var diyor adam o zaman mesela kalbinde. Ne kadar kolay bak. La ilahe illallah Muhammed Resulullah diyecek, kurtulacaksın diyor bak. Kurtulacaksın. Bitti diyor yani. Başka bir şey yapmayacaksın. Şimdi öbürü diyor ki kurtulman için şunu yapacağım, bunu yapacağım, anlatıyor, anlatıyor, aylarca anlatıyor. Adam diyor ki ben bunu yapamam diyor. Ben böyle bir şey, nefsim gücüm yetmez diyor. Ama bak şeyhimizin dediği doğru. La ilahe illallah Muhammed Resulullah diyen kurtulur hakikaten. Samimi olursa. Samimi ol diyor şeyhimiz. La ilahe illallah Muhammed Resulullah diye kurtulur.
Öğrenmeye başlıyor.
Elhamdülillah. Tabii ondan sonra zaten öğrenir samimi olursa.
Onun için Allah bir güzellik veriyor.
130 milyon Japonya Efendi Hazretleri. 130 milyon. Her sene 20 milyon dışarı çıkılıyor. Her sene hükümetin şeyiyle böyle. Az yiyorlar, çok çalışıyorlar, çok geziyorlar. Biz oradayız. 15 sene evvel <clears throat> Türkiye bir cemaat zelzeleye yardım için gitmişler. Ben oradayım diye gitmişler diyorum. Müslüman olmuşlar, bize geldiler. Bize İslam öğretin. Türkiye'ye gittik, zamlar dinledi, Müslüman olduk. Bize İslam öğretin. Amerika'ya gitmişler. Amerika'da parklarda namaz kılanları görmüş, Müslüman olmuşlar, bize geldiler. Filistin'e bile giden Müslüman olmuş. Oradaki Müslümanların sabrını görmüş. Bize geldiler İslam öğretin diye. Hiç yalan söylemiyorum, affedersiniz.
Estağfurullah, estağfurullah. Şimdi adam Müslüman oluyor ama sonunda onu terörist yapıyorlar. Müslüman oluyor ama mesela onu çok müthiş bir zor hayatın içine sokuyorlar. Hocam da öyle değil. Onda sadece sevgi, muhabbet, dostluk, kardeşlik, kolaylık. Ben senden öğreneyim diyor böyle. <laughs> Adama İslam'ı öğretiyor. Ben senden öğreneyim diyor. Öyle bir kişilik göstertiyor. Onun için Japonya'da hocamız bir, çok seviliyor. Dünyada da Müslüman arasında da çok seviliyor.
Allah razı olsun.
Kendi halinde maşallah. 10 yıl önce falan da ben şeyhimi görmüştüm.
Ben size ziyarete geldim. Çok ikram ettiniz bana.
Şeref vermiştiniz.
Çok. Hiç unutmuyorum.
Şeref vermişti. Şeref vermişti. Daha da gençleşmiş.
<laughs> Allah razı olsun.
İman bereketiyle.
Duanız, duanız.
İman, Allah ömrüne bereket veriyor, sağlığına bereket veriyor, nur veriyor, başarı veriyor. Çünkü halis.
Müjde vereyim mi efendim? Geliyorlar değil mi? Ziyaret ettim, geliyorlar. Sizi biliyorlar.
Hay maşallah maşallah.
İyi, kitaplarınız orada.
İnşallah emrinizdeyiz biz.
Ha? Estağfurullah.
Siz emredersiniz, biz yaparız.
Rica ediyorum. Rica ediyorum. Evet.
İnşallah.
Kardeşlerimiz orada çok şeyler yapıldı.
Maşallah.
O bir tanesi camide isimlerini verdim kardeşlerimize. Tokyo camilerinin başkanı. Bizim de ben onlara siz benim hocamızsınız diyorum. Onlar <laughs> bize diyor siz hocamızsınız diyor. Öyle muhabbet ediyoruz.
Maşallah.
Pakistan orada evli.
Maşallah.
4 çocuğu da hafızlığa çalışıyor. Çok evlendiler çocuklar şimdi. O 400 camilerin hepsi Kur'an kursu. Hepsine gidiyorum ben acizane.
Maşallah.
Çağırıyorlar, gidiyoruz.
Maşallah. Az veya çok alimlerde bir enaniyet oluyor. Hocamda enaniyet yok. Hayrettir o maşallah. Az veya çok oluyor yani.
Estağfurullah, estağfurullah.
Ya ben genellikle öyle gördüm. Maşallah Cenab-ı Allah o güzel yönünü insanlara göstertiyor. Oradan ona bereket veriyor. Tam mücahit.
Estağfurullah.
Cihad yönü. Mesela gençlere bu çok ibret olacak. Mesela gençler yan gelip yatıyorlar birçoğu. Bakın bu yaşında gece gündüz demiyor. Bak gecenin bu saati çakı gibi.
Sizin zat-ı halinizin böyle ayakta olmanız bize kuvvet veriyor efendim.
Maşallah. Maşallah. <laughs> Maşallah. Allah nurunuzu artırsın.
Şeyhimiz yine gelir inşallah. Biz ona yine gideriz. Yine gelir, görüşürüz inşallah. Bugünlük bu kadar olsun. Yine devam edeceğiz inşallah.